Sınırda çatışma ve bombardıman sürüyor. Kobani'nin doğu tarafında bulunan Mürşitpınar sınır kapısına bir buçuk kilometre uzaklıkta bulunan ve Y P G'ye ait asayiş binası da IŞİD'in eline geçti. Suriye İnsan Hakları İzleme Örgütü, IŞİD'in hava bombardımanına rağmen şehirde ilerlemeye devam ettiğini ve şehrin üçte birini elinde tuttuğunu duyurdu. Türkiye tarafında ise Türk zırhlı birlikleri sınırda beklemeye devam ediyor. Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde toz bulutu nedeniyle göz gözü görmedi. Kobani'deki çatışmalar da bu havada gerçekleşti.
Kobani'den Türkiye'ye sığınan Suriyeliler Kobani'de kalan yakınlarına erzak götürmek istediler. Sınır kapısına geldiler. Ancak e, sınır kapısında girişlerine izin verilmedi. Onlar da burada bekleyişlerini devam ettiriyorlar.
Diğer günler kadar yoğun olmasa da sınırın öte yakasına geçmek için bekleyenler vardı.
E, Türkiye'den Suriye tarafına geçecek. Orada çocukları varmış. Ekmek almışlar. Götürüp çocuklarına verecekmiş.
Peki durum neymiş? Konuşabilmiş mi aileleriyle?
E, durum çiton bir haliydi be.
Millet ejderi bel Türkiye.
Deni dün dünden beri Türkiye'deymiş yani.
Çatışma var yani. Geliyorlar gidiyorlar böyle. Çatışma var yani.
Kimler var yakınlarında orada?
Bu küçük abim var, kardeşim var.
Mürşitpınar sınır kapısının bizim tarafımızda, yani Türkiye tarafında onlarca tır görüyorsunuz. İşte bu tırlar Kobanilere ait, güvenli nokta olduğu için tırlar bu noktaya taşınmış.
Bu arada Suriyeli muhalifleri Türkiye'ye eğitecek. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Marie Harf, önümüzdeki hafta Amerikalı asker bir ekibin Ankara'ya gideceğini, Suriyeli muhaliflerin Türkiye'de eğitimleriyle ilgili olarak Türk askeri yetkililerle görüşeceğini bildirdi. Amerika ayrıca Türkiye'den IŞİD'le mücadele için İncirlik üssünü açmasını istedi.
One topic, and I'll hop into questions. General Allen and Brett McGurk discussed how Turkey can play a role. Understand coming from those discussions.
Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri dünyayı IŞİD konusunda uyardı. Yapılan açıklamada başta IŞİD'e karşı oluşturulan koalisyona katılan ülkeler olmak üzere tüm ülkelerde IŞİD'in misilleme yapabileceği belirtildi.